Pizzam nerede kaldı? Pizza bekliyorum sabahtan beri. Pizzam falan gelmedi. Neden gelmiyor acaba?
Kusura bakmayın, köylü arkadaşım birazcık gecikti de onun yerine ben yapacağım şimdi. Yapmaya çalışıyorum, hazırlıyorum. Bekleyin birazcık, birazdan gelecek.
Tamam, bekliyorum zaten. Ben de bekliyorum, herkes bekliyor. Hadi bakalım, sabahtan beri seni mi bekleyeceğiz? Pizzamızı yemek istiyorum artık.
Hiç merak etmeyin, en güzel şekilde hazırlayıp getireceğim. En güzel pizzayı ben yapacağım şimdi. Köylüden bile güzel yapacağım.
Nuri, gördüğün gibi köy burada Nuri. Bu köyde bir sürü fabrikalar, oteller, hamburgerciler var Nuri. Burayı ele geçirmem gerekiyor. Bu köyü ele geçirdiğimde artık hepsinin parası bana gelecek ve ben daha da çok zengin olacağım Nuri. <laughs> Sen hiç merak etme patron. Çok güzel bir şekilde hepsini ele geçireceğiz ve hepsinin parası bize gelecek. Ama nasıl ele geçireceğiz? Nuri, aklını başına al Nuri. Hamburgercideki çalışan köylüyü ele geçirdiğimiz anda hepsini alacağız. Bütün dükkanın hepsi bizim olacak. Otelde bizim olacak. Tehdit edeceğiz. Köylüyü kaçıracağız Nuri. Tamam patron. Kaçırmak bizim işimiz. Sen hiç merak etme. Köylüyü ben kaçırırım. Gece kaçırırım. Akşam kaçırırım. Aferin Nuri. Çok güzel iş düşündün. Tamamdır. Akşam kaçır, gece kaçır Nuri. Köyden gece kaçır Nuri.
İşte söylediğim gibi dört tane pizzanız hazır. Hepsi hemen geliyor. Siz hiç merak etmeyin. Hemen hızlı bir şekilde getiriyorum. Şöyle hızlıca çıkarsak. Tamamdır.
Dostum iyi misin?
Aa köylü, sonunda geldin mi? Sabahtan beri seni bekliyorum. Hiç iyi değilim. Çok sinirliyim gerçekten. Baksana, müşterilerin pizzasıyla ben mi ilgileneceğim? Buyurun. Pizzanız geldi. Size de afiyet olsun gerçekten. Şöyle hızlı bir şekilde size de verebilirim. Bir tane de size verelim.
Gerçekten mis gibi kokuyor. Çok güzel. İyi ki beklemişim.
Herkese afiyet olsun. Pizzanızı afiyetle yiyebilirsiniz. Dört tane.
Dostum gel çabuk. Makine sonunda bitti.
Ne makinası köylü? Sen makina için mi gittin buradan?
Evet dostum, makine için gittim.
Oo köylü, hangi makineden bahsediyorsun?
Gel dostum, şu tarafta, senin garajın orada.
Gidelim köylü o zaman. Merak ettim gerçekten. Sabahtan beri gelmediğim makine ne makinası olabilir ki?
Vücut değiştirme makinesi. İstediğin kişiyle vücudunu değiştirebiliyorsun dostum.
Oo köylü. Vücut bu makinayla mı değişiyor şimdi?
Evet dostum, ama dikkatli olmalısın.
Olamaz köylü, şimdi bu makinenin içine girdiğimiz anda vücutlarımız değişecek mi?
Evet ama ben seninle birlikte aynı yere girmem.
Köylü ben de girmem zaten. Senin vücudunu ne yapayım ki? Ben zengin birinin vücuduyla değişmek isterim. <laughs> Şuna baksana makinaya.
Dostum basma ona.
Aa, başım, başım çok kötü ağrıyor, olamaz. Köylü ne oldu öyle?
Dostum iyi misin dostum? Kendine gel dostum, patlama oldu. Neden her şeye dokunuyorsun? Ben sana dokun dedim mi bir anda dokundun.
Aa, köylü nereden bileyim köylü olamaz, başım çok kötü ağrıyor.
Dostum kendine gel dostum.
Köylü olamaz. Oh! Köylü!
Olamaz, bu halin nedir böyle?
Ne olmuş dostum?
Köylü. Köylü olamaz. Vücutlarımız değişmiş, görmüyor musun? Hani makineye girdikten sonra olacaktı. Makineye girmeden vücutlarımız değişmiş.
Oo dostum, böyle bir şey hiç planlamamıştım. Gerçekten doğru söylüyorsun. Patlama olduğu anda vücutlarımız değişmiş.
Olamaz köylü. Olamaz böyle bir şey. Çabuk düzelt bizi.
Böyle bir şey şimdi mümkün değil dostum. Maalesef patlamadan dolayı makinenin sinyalleri bozuldu. Vücudumuzu tekrar değiştirebilmek için makinayı baştan kodlamam gerekiyor.
Ben senin vücudunda yaşamak istemiyorum. Ben mecbur muyum? Şuna baksana.
Dostum onu oralara dokunmadan önce düşünecektim. Bir anda makinayı patlattın.
Köylü içine girmedikten sonra ne olabilirdi ki? Olamaz be, şurayı hemen tamir et de başlayalım tekrardan. Şuna baksana.
Evet ama dostum şu an akşam oldu. Ben yarına kadar anca bitirebilirim. Bence gidip şimdi bir güzel uyuyalım. Daha sonra hızlı bir şekilde burayı tamir edelim ve vücutlarımızı değişiriz.
Köylü tamamdır, yapacak hiçbir şey yok ki zaten. Mecbur gidip yatıyorum, akşam oldu. Sen de yarına kadar bitir bunu. Hızlı bir şekilde hemen yarın akşam tekrar vücutlarımızı değişiriz.
Tamam dostum, sen hiç merak etme.
Olamaz arkadaşlar. Köylünün vücudunu kullanıyorum. Köylü de benim vücudumu kullanıyor. Hızlı bir şekilde vücudumu geri almalıyım arkadaşlar. En iyisi yatıp uyuyalım. Birazcık sinirimiz geçer arkadaşlar. Aynı zamanda dinlenmiş oluruz. Gerçekten çok yoruldum ve hem de köylünün vücudunu kullanmamış oluruz arkadaşlar. Bu durumdan kaçmış oluruz. Hemen gidelim bir güzel yatalım, uyuyalım.
Hızlı bir şekilde köylüyü kaçırabiliriz. Şimdi gidelim bakalım köylü hangi evde kalıyor. Köylünün kaldığı evi bulursak hızlı bir şekilde onu kaçırabiliriz. <laughs> Gidin bakalım, patrona götüreceğiz onu. Beni takip edin. Hızlı bir şekilde köylünün kaldığı evi bulacağız ve köylüyü kaçıracağız. Böylece buradaki bütün dükkanların hepsi bizim olacak ve patronun olacak. Böylece zengin olacağız. <laughs> Gelin bakalım, gelin bakalım. Şimdi hızlı bir şekilde evleri gezersek köylünün nerede kaldığını bulabiliriz belki. Aa, şurada bir ev var. Şu eve bakalım. Aa, köylüyü bulduk. Köylüyü bulduk. Gördüğünüz gibi köylü burada uyuyor. Çok güzel. Gelin evin içine gireceğiz. Şuradan girebiliriz evin içine. <laughs> Sessizce girelim bakalım. Oo, uyuyor, çok güzel. Şimdi ben onu omzuma alacağım ve dışarı çıkacağım. Bekleyin beni burada.
Tamam abi, dışarıda bekliyoruz seni.
Tamamdır. Onu omzuma aldım. Hadi bakalım. Hızlı bir şekilde kaçabiliriz buradan. Onu kaçıracağız. <laughs> Gelin bakalım. Beni takip edin şuradan. Hızlı bir şekilde hemen onu götüreceğiz. Omzuma aldım. Buradan girebiliriz. Gelin bakalım. <laughs> Hızlı bir şekilde kaçıralım bunu. Köylüyü kaçıracağız ve tehdit edip bütün dükkanların hepsini alabileceğiz. <laughs> Şuradan gidelim. Şuradan gidelim. Aa, patron bak. Kendine geliyor. Kendine geliyor. Aferin Nuri. Çok iyi iş çıkarttın. Köylüyü kaçırdın. Artık dükkanların hepsinin sırrını bilenden alacağız bilgileri ve bütün dükkanlar bizim olacak.
Olamaz. Ben neredeyim böyle? Nerede uyandım ben? Ben evimde yatmıştım en son. Önce vücudum değişti, daha sonra evim değişti. Her şey değişiyor. Gerçekten makine lanetli olabilir.
Ne diyorsun sen? Nuri ne diyor bu? Bilmiyorum abi, ne dediğini anlamadım gerçekten.
Siz beni neden kaçırdınız?
Neden mi kaçırdık? Çünkü sen köylüsün. Sen köylü olduğun için kaçırdık. Nuri'ye söyledim, seni kaçırdı.
Ben köylü değilim ki. Ben köylü değilim, görmüyor musun?
Evet görüyorum. Sen köylüsün, şuna baksana.
Köylüyle bizim vücudumuz değişti. Ben aslında köylü değilim. Ben aslında broplay'im. Köylü köyde kaldı.
Hayır abi, yalan söylüyor abi. Gördüğün gibi köylüyü kaçırdık. Bana suç atıyor abi. Ben yanlış kişiyi kaçırmam. Nuri, yanlış adamı kaçırmışsın Nuri. Görmüyor musun?
VÜCUT değişme makinesi sayesinde oldu. VÜCUT değiştirdiğimiz için oldu bu.
Ne? VÜCUT değiştirme makinası mı? Oo, VÜCUT değiştirme makinasını ele geçiriyoruz. Biz o zaman mafya olduğumuz için makinayı da ele geçiriyoruz. Köye gideceğiz ve makina bizim olacak. Böylece zengin biriyle vücudumu değiştirdiğim anda milyarder olacağım, zengin olacağım. <laughs>
Eğer makinaya gidersek ben sizin vücudunuzu değiştirmenizi sağlarım. Kimi istiyorsanız onunla vücudunuzu değiştiririm ve çok güzel olur.
Ben en zenginin vücudunu istiyorum. En zengin vücuduna geçtiğim anda hızlı bir şekilde çok güzel olacak ve milyarder olacağım, mafyalığı da bırakacağım.
Seni şehir başkanının vücuduyla değiştiririm ve çok güzel olur. O zaman şehrin başkanı bile olursun.
Tamamdır. Hadi gidelim, çabuk gidelim, çabuk gidelim. Gerçekten çok güzel. <laughs>
Açın kapıyı gidelim. Ben sizin vücudunuzu değiştireceğim. Siz hiç merak etmeyin.
A few moments later.
Evet dostum, makinayı tamir ettim, artık çalışıyor.
Gördüğünüz gibi makineyi tamir etmiş, artık çalışıyormuş. Şimdi sen şunun içine gireceksin ve ben de buraya istediğin adamı koyacağım. Böylece ikisinin vücudu değişecek ve artık istediğin zenginliğe ulaşıp başkan olabileceksin.
Çok güzel, çok güzel. Ben giriyorum. Patron, biz de girelim patron. Böylece üç tane zengin oluruz, çok güçlü oluruz patron. Doğru söylüyorsun Nuri. Hadi üçümüz de girelim. Çok güzel, üç tane başkan zengin olacağız Nuri.
Girebilirsiniz, girin bakalım, hadi bakalım.
Ne yapıyorsun? Göz göre göre bu mafyaları zengin mi yapacağız?
Sen merak etme köylü. Girdiniz mi? Şimdi kapıyı kapatıyorum ve buraya da çok güzel bir zengini koyacağım. Siz bekleyin bakalım. Şimdi köylü buraya ne koyabiliriz? Aha! Gördüğün gibi inek var. Bir dakika köylü, bekle beni burada. Hemen şuradan ineği alırsak köylü. Çok güzel bir şekilde şu ineği bir getirelim bakalım buraya.
Aa dostum, şimdi seni anlıyorum.
Evet köylü, merak etme, hiç haberleri bile yok.
İçeride daha çok bekleyecek miyiz?
Hayır, yapıyorum bir dakika, zengini içeri koyuyorum şu anda. Tamamdır, zengini içeriye koydum. Şu kapıyı kapatalım. Bekleyin şimdi, hızlı bir şekilde kodu yazıp çalışmayı başlatıyorum ve bu sayede artık zengin olabileceksiniz. Şöyle hızlı bir şekilde kodları yazalım. Evet. Kodu yazdıktan sonra şu kolu çekmem yeterli.
Aa, aa makine çalışıyor. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. <laughs>
Makina durdu dostum.
Tamamdır. Makine durdu. Artık çıkabilirsiniz.
Aa, olamaz. Çıkıyoruz.
Çıkın bakalım. Oo, makine çalıştı köylü.
Olamaz. Bizim vücudumuz nerede?
İnek oldunuz.
Olamaz. Bizi inek mi yaptın sen? Olamaz böyle bir şey.
Gelin bakalım. Şimdi sizin hepinizi yok edeceğim ve etinizi pişireceğim. <laughs>
Kaçın diyorum. Kaçın diyorum size. Bizi yok edecek.
Şuna baksanıza nasıl kaçıyorlar. Oo.
Hepsinin vücudunu ineğe çevirdim arkadaşlar ve vücut değişimi yaptığımız için çok güzel oldu. Hemen hızlıca gidelim o zaman. Köylüyle birlikte arkadaşlar kendi vücudumuzu da değiştirebiliriz ve böylece mafyalardan intikamımızı da aldık arkadaşlar ve mafyaları zengin yapmak yerine hepsini ineğe çevirdik.
Dostum gel çabuk artık kendi vücudumuzu da değiştirelim.
Evet broplay ailesi. Gördüğünüz gibi bugün arkadaşlar yanlışlıkla patlama oldu. Köylüyle vücutlarımız değişti arkadaşlar ama mafyalardan da intikam almayı başardık ve şimdi köylüyle birlikte kendi vücutlarımızı geri yer değiştirebiliriz arkadaşlar. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın ve şu an ekrana iki tane video çıktı arkadaşlar. İki videonun da üzerine tıklayıp farklı videolarımızı izlemeyi ve beğeni atmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.